21 Eylül'de Rojava'da IŞİD ile çatışmada hayatını kaybeden Aziz Güler'in cenazesi Türkiye'ye 8 gündür geçirilemiyor, geçişine izin verilmiyor. Güler ailesinin yaptığı başvurular cevapsız bırakıldı. Aslında Aziz IŞİD'e karşı mücadele ederken, IŞİD'e karşı savaşırken yaşamını yitirdi. Biliniyor, Türkiye'de de AKP hükümeti yakın zamanda IŞİD'le mücadele iddiasıyla bir tezkereyi meclisten geçirmişti. Bir savaş tezkeresini meclisten geçirmişti. Aslında bu durum Türkiye'de, Türkiye'nin ve Türkiye hükümetinin IŞİD'e karşı gerçek durumunu da ortaya koyuyor. Ama IŞİD'e karşı savaşan bir insanın cenazesine yönelik bu tutum, ailesine yönelik bu tutum hiçbir insani değerle, hiçbir vicdani değerle de bağdaşmaz. Biz bu açıdan Aziz Güler'in cenazesinin derhal ailesine ve ülkesine getirilmesini, teslim edilmesini, iade edilmesini talep ediyoruz, istiyoruz.